Almanya'da iflas eden şirket sayısı 11 yılın rekorunu kırdı. Özellikle küçük ve orta ölçekli işletmelerin büyük zarar gördüğü iflaslar yaklaşık 250 bin çalışanın iş kaybı riskiyle karşı karşıya kalmasına neden oldu. İflaslardaki artışın endişe verici boyutlara ulaştığını kabul eden hükümet ise ekonomik sıkıntıları azaltmak için yeni yatırımları teşvik etme ve bürokrasiyi azaltma adımları atıyor.
Almanya'da son 11 yılın iflas rekoru kırıldı. On binlerce şirket iflas başvurusu yaptı. En çok darbe alanlarsa küçük ve orta ölçekli işletmeler oldu. Almanya'da 2023 yılı işletmeler açısından son 11 yılın en zorlu dönemlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Federal İstatistik Dairesi ve Kredi Derecelendirme Kuruluşu'nun verilerine göre ülkede yıl boyunca toplam 23.900 şirket iflas başvurusunda bulundu. Bu rakam bir önceki yıla kıyasla yaklaşık %22'lik bir artış göstererek 2012'den bu yana en yüksek seviye olarak kayıtlara geçti. Özellikle hizmet sektörü, perakende, inşaat ve taşımacılık alanlarında faaliyet gösteren şirketler ekonomik baskılardan en çok etkilenen gruplar arasında yer aldı. Uzmanlar bu gelişmeyi orta ölçekli işletmelerin dayanıklılığında ciddi bir zayıflama olarak değerlendirdi. Almanya ekonomisinin bel kemiği olarak görülen KOBİ'lerin de giderek daha fazla baskı altına girdiği vurgulandı. Sadece iflas eden şirket sayısında değil, aynı zamanda etkilenen çalışan sayısında da belirgin bir artış yaşandı. 2023 yılında yaşanan şirket iflasları yaklaşık 250 bin çalışanın iş kaybı riskiyle karşı karşıya kalmasına neden oldu. Federal hükümet şirket iflaslarındaki artışın endişe verici boyutlara ulaştığını kabul ederken özellikle yeni yatırım ortamının iyileştirilmesi ve bürokratik engellerin azaltılması için çeşitli reformlar üzerinde çalışıldığını duyurdu.